Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte maç üçte sona kadar gitmeyi deneyeceğim. Gidişata göre bakacağım arkadaşlar. Ee, fazla kırmızı yersek çekileceğim, yemezsek sona kadar gitmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Umarım güzel ödüllerle ayrılabiliriz. Öncesinde birazcık hediyemiz var, onları alalım. bir x nadir paket hızlıca açıyorum. Hiç yetenek alamadık mı diyecektim. Siber hırsıza bir yetenek almışız. Tekrardan en aşağı iniyorum. İki tane daha yetenek paketimiz var. Hızlıca bunları da açalım. Tamamdır. İkinci yetenek paketimizi açalım. Alınacak güzel bir yeteneğimiz kalmadı herhalde arkadaşlar. Hep dandik karakterlere veriyor şu anda. yirmi beş elmas sezon görevi. Bir tane de kostüm paketimiz var. Sonrasında maç üçe geçelim bakalım. Bu maç üçü oynamamam konusunda çok kişi beni uyardı ama yani hem sizler için test etmek istiyorum hem de yani merakım var. Yani bazıları e, yedi sekiz tane mega paket çıkartmış. Dedim bir ihtimal de olsa belki de bana çıkar. Yani bir denemek istiyorum arkadaşlar. Umarım hüsrana uğramayız. Hemen oynaya tıkladım. Haydi bakalım. Evet, bire basarak başladık. dört tane çift gol aldık arkadaşlar. Yine bire bastım. altı tane buzlama aldık. ikiye bastım. İlk kırmızımızı yedik arkadaşlar. üçüncü adımda otuz zümrütü verip devam edelim bakalım. sekiz tane görünmezlik aldık. Yine üçe bastım. altı tane bomba aldık. ikiye bastım. on bir tane klon top aldık arkadaşlar. Yine ikiye bastım. on bir tane ateşli şut. bire bastım. dört tane yetenek paketi gayet güzel. ikiye bastım. sekiz tane büyük top. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Yine ikiye bastım ve maalesef bir kırmızı yedik. altı tane güç engelleyici derken orada on bir tane efsane bir paket varmış. Keşke ona bassaydık. on üç tane buzlama aldık. ikiye bastım. on üç tane ateşli şut. Şu on beşli yetenek paketini alsaydık o da cidden çok güzel olacaktı. ikiye yine bastım. on bir tane görünmezlik. Yine ikiye bastım. on üç tane büyük kale. dörde bastım arkadaşlar. on beş tane büyük kale aldık. bire bastım. beş tane enerji, on birli efsane bir paket bize çıksan da bir sevinsek. üç tane daha yetenek paketi aldık. Fena değil. Yine dörde bastım. altı tane enerji aldık. bire bastım. Basmaz olaydık ya. yüz yirmi zümrütümüz daha gitti arkadaşlar. sekiz tane büyük top aldık bu sefer. Yine üçe bassak on bir tane çift gol aldık.
üçe yine bastım. on iki tane buzlama aldık. ikiye bastım. dokuz tane buzlama aldık. dörde bastım. beş tane enerji aldık. üçe bastım. Reklamı izleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet gençler, reklamı izledim geldim. Ee, yirmi üçüncü adıma kadar bir analiz yapalım. Yani nasıl geldik buraya kadar? Bence çok fena gelmedik arkadaşlar. Yani şu anda dört kırmızı yedik sanırım. Yani yirmi üçüncü adıma kadar dört kırmızı bence ideal. Yani devam edelim. bin dört yüz zümrütten bin iki yüz zümrüte düştük şu anda. Yani devam edelim. Umarım bu ayarda gide gidelim. Yani bu ayarda gidersek sona kadar gideceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. bire bastım, on beş tane ateşli şut aldık. ikiye bastım, yine bir kırmızı yedik. Olamaz. yüz seksen yüz seksen gidiyor. Bizi zarara sokmaz umarım. Evet, burada Lord kuyruk çıkma şansı var. Barajlarda sürekli üçe basacağım arkadaşlar. üç tane efsanevi paket. Ulan ulan ulan, orada Mega'yı Lord kuyruğu gördüm. İçim gitti ama üç efsanevi pakette eh bir nevi iyi diyebiliriz. dörde bastım. on sekiz tane büyük kale aldık. üçe bastım. on sekiz tane daha büyük kale aldık. ikiye bastım. dokuz tane buzlama aldık. dörde bastım arkadaşlar. Yine bir kırmızı yedik. Olamaz. ikiye basmaz olaydım. on üç mega paket. Allah'ım. <sighs> Kaçırdık arkadaşlar. Lan lan lan. Neyse, zaten hani bir Lord aksesuar vardı. Onun dışında iyi bir şey yoktu. Orada böyle rastgele basıp tutuyordum. Başka bir şeye basacaktım ama neyse bakalım o çıktı arkadaşlar. ikiye bastım. üç tane yetenek paketi aldık. Yine ikiye bastım. altı tane klon kaleci aldık. dörde bastım. beş tane enerji aldık. ikiye bastım. Ya gider ayak verme işte ya. yüz seksen zümrütü yine vereceğiz. Yani arkadaşlar şu anda kaç zümrüt gitti? sekiz yüz zümrüt, e, yok sekiz yüz mü gitti? Bir dakika. Ortalama bir yedi yüz sekiz yüz zümrüt gitti arkadaşlar. Bakalım otuz beşinci adımda yüzümüz gülebilecek mi? bire basalım şurada. yirmi dokuz tane büyük kafa, kafa aldık. Kafe ne ya? Kafa da gitti. Evet, acaba burada ne alacağız? Lütfen güzel bir ödül ver. Lütfen ya. üçe bastım. dört tane efsanevi paket. Yani Lord aksesuar varmış. Zaten Lord aksesuardan sonra çıkabilecek en iyi ödül çıkmış oldu arkadaşlar. Ee, bana kalırsa öyle çok da büyük bir zarar etmedik arkadaşlar. Yani, yani yedi yüz sekiz yüz zümrüt harcadık. Zaten hani oyunda zümrütü harcayabileceğimiz yerler, e, güç yükseltmek olsun, e, nasıl diyeyim, Ee, sonrasında işte iki x yok iki x değil de üç x puan, iki x taraftar almak için falan kullanılır. Yani zümrütümüzde biraz vardı yani iyiydi. Yani zümrütü iyi kullandık diyebilirim. O kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Yani yedi efsanevi paket, on tane yetenek paketi, yani bunların değeri zaten yedi tane efsanevi paket kaç ediyor? yedi yüz, e, şu anda hesaplayamadım. bin elli elmas zaten yedi tane efsanevi paketten geliyor. on tane yetenek paketi de e, kaç ediyor? dört yüz elmas falan da bu ediyor desek bin dört yüz elmas, yirmi bir enerji, o bu şu derken bakalım ye-, e, güçlerden güzel olarak neler çıkmış. altı x bomba, bomba biraz kötü çıkmış. Büyük kafadan bayağı almıştık sanırım. Büyük kafa nerede? altı x büyük kale. yirmi dokuz, yirmi dokuz tane büyük kafa almışız arkadaşlar. Oradan da bir yirmi dokuz elmas dersek, dört tane de kostüm paketi, oradan da tanesinden on iki elmas dersek. Yani dediğim gibi ortalama kaç elmas yapıyor işte bin altı yüz bin yedi yüz elmas yapıyor arkadaşlar. yedi yüz sekiz yüz zümrüt karşılığında. Bence yani büyük bir zarar olmadı. Merakımız gitmiş oldu. Hem sizlere de göstermiş oldum. O yüzden yani çok da mutsuz etmedi açıkçası bu, e, maçın oyuncusu. Maç üç yani. O şekilde hemen efsanevi paketi açıyorum. Biraz fazla konuştum, kusura bakmayın. İlk efsanevi paketimizi açtık. Alamete de kart aldık bu arada arkadaşlar. İkinci efsanevi paketimizi açalım. Evet, al-, yine alamet ve Sibercek'e kart aldık. dokuz yüz yetmiş üç kartı oldu Sibercek'in. Bakalım bu videoda bini geçebilecek miyiz Sibercek'in kartı olarak? Ee, bu sefer Sibercek'e vermedi maalesef. Alamete verdi. sekiz elmas da buradan aldık. Şu an kaçıncı efsanevi paket hiç saymadım ama açmaya devam ediyoruz. Evet, bu sefer Siber'e kart aldık. Alamet ve Siber'i aldık. Siber'in kartı dokuz yüz yetmiş beş oldu. Yine bir efsanevi paketimiz var. Hızlıca açıyorum. Yine Siber'e kart aldık. Yanında bir de alamete verseydi iyi olurdu ama neyse bakalım. Vere vere iki kart vermiş zaten. Yani efsanevi paketi cidden iyi almışız arkadaşlar. Yani mega paket çıkartamadık ama efsanevi paket bakımından, ee, bereketli oldu. Yetenek paketini de bayağı almıştık. on tane yetenek paketi açacağız şimdi. Abo, daha yedi efsanevi paketi bitiremedik arkadaşlar. Yani yetenekler tamamlanacak mı ki? Daha kaç tane yeteneğimiz eksik hiç bilmiyorum da. Evet, kostüm paketlerindeyiz. Hızlıca bunları da açıyorum. Elimden geldiği kadar hızlı açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kostüm paketleri. Burada zaten full elmas alıyoruz.
on iki elmas buradan. Evet, yeteneklere geçtik arkadaşlar. Ya şu yeteneklerde yarısına kadar gelip bütün yetenekler tamamlanırsa çok sıkıntı yaşarız arkadaşlar. Yani kalan yetenek paketleri tamamen boşa gitmiş olacak. Umarım burada tamamlanmaz. Şu an kaçıncı hiç saymadım ama neyse bakalım. Evet, gerçi daha var ya yeteneklerin tamamlanmasına da. Yani bu dört yıldızlı yetenekler geldi, gördüğünüz gibi Kraliçe Valkür'e verdi hepsini zaten. Yani dört yıldızlı yeteneklerden sonra herkesin bayağı bir yetenek eksiği çıktı. Kızıl Duman'ı da aldık. Bakalım yanında alabileceğimiz başka bir şey var mı? Mumya Kral'a verdi bu sefer genel olarak. Mavi Ejder, Mumya Kral, bir de Pierre denilen karaktere verdi. Evet, Efsane Jack'e artı sekiz zıplama çıktı arkadaşlar. Full Kara Şövalye verdi bu sefer de. Ödülleri aldık. Şu an kaçıncı oldu yetenek paketi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Umarım yani şu an yeteneklerimiz ne kadar kaldı onu da bilmiyorum ama yükseltmeye bakalım. Yükseltme hala da çok yakında diyor. Şimdi yetenek kısmına da girmek istemiyorum. Donacak arkadaşlar. O yüzden şimdilik böyle kalsın. Kariyerde yetenek verseydi iyi olurdu aslında ama bir kariyer maçı atalım arkadaşlar. Ee, efsane bir paketten yetenek çıkmazsa anlıyoruz ki yeteneklerimizin hepsi tamamdır. Hemen girelim bakalım kariyer maçımıza. Bakalım. Buradan da bir efsanevi paket alacağız. Toplamda bu videoda sekiz tane efsanevi paket açmış olacağız arkadaşlar. Evet, karşımıza altı level bir gök muhafız geldi. Bol şans diyelim biz de. Oyunumuza başlayalım arkadaşlar. İlk golü atamadık. Rakip bize attı maalesef ki. Şöyle bir bu rakibe yerden denememiz lazım. Çok zıplıyor derken havadan yine bir gol yedik. Maç iki sıfır. Ya yerden nasıl geçmez top, ben anlamıyorum ya. Allah Allah, üç sıfır oldu arkadaşlar. Evet, yerden nihayet atabildik. Bu sefer üç bir oldu maçımız. Şöyle bir yerden. Abi o top nasıl yerden geçmez, çıldıracağım. üç iki yaptık. Haydi bakalım. Alacağız bu maçı. Evet, rakip anladı yerden atacağımızı bu sefer.
Allah Allah. O, o topun normalde yerden geçmesi lazım ya. dört iki oldu. Şöyle. Aa, ne yaptım ben? Kahretmesin ya. Çok saçma oynadım bu oyun. Neyse bakalım. Ya top da nasıl yerden geçmiyor hiç bilmiyorum ya. beş üç oldu. Haydi bakalım ya. Alalım şu maçı. Zaten bir tane kendi kalemizde çok saçma bir gol attık derken havadan güzel bir gol attık. otuz iki saniye var. Evet, beş beş yaptık arkadaşlar. Maçı çeviriyoruz. Umarım rakip son anda özelinde basmaz. altı beş yaptık. Maçı çevirdik arkadaşlar. Hayır ya, saçma bir gol yedik yerden. Şöyle bir yerden denemesi yaptık. O da olmadı. Haydi ye koçum. Çok güzel yedi altı yaptık. Biz bu rakibe boşuna yerden deniyormuşuz arkadaşlar. Havadan da çok güzel goller attık çünkü. Haydi bir tane daha havadan deneyeceğim bu rakibe. Hayır. iki bir tamamdır arkadaşlar. Maçı kıl payı da olsa kazanmış olduk. Rakibimiz son anda özel açmadı. Tebrik ediyorum. Güzel bir oyun oldu. O da bol şans diyor. Rakibimize bir bakalım. Tamamdır. Yeni oyunumuza geçelim. Efsanevi paketimize bakacağız şimdi arkadaşlar. Eğer yetenek vermezse, e, bütün yeteneklerimiz tamam demektir. Hızlıca açalım. Evet, yetenek verdiğine göre daha tamamlamamız gereken yetenekler varmış arkadaşlar. Orada Sibercek'e çok kart verdi gibi gördüm ama dokuz yüz seksen üçten dokuz yüz seksen yediye çıktı sanırım. dört tane kart birden verdi. Güzel. Ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Ee, sizlerle bir tane daha kariyer atalım ama kariyer biletimiz az bir tık. Nereden toplayabilirim? Maçın oyuncusundan da bu arada hiç kariyer bileti alamadık. Ee, sizlerle bir kere daha maçın oyuncusu atalım arkadaşlar. Ama bu sefer tabii ki maç üç değil, maç biri atalım. Ee, bir tane daha reklam izleme hakkımız oluyor zaten. Haydi bakalım maç, maç bire girdik. Bakalım buradan nasıl ayrılacağız. Umarım buradan da mutlu ayrılabiliriz. üç yüz altmış bir altın aldık. ikiye bastım. Bir tane kariyer bileti aldık. İyi güzel. Kariyer bileti için girmiştik zaten. Neler oluyor? Bir tık oyun bir dondu. Sonra kendine geldi. Karakter paketi sıradan aldık. bire bastım. iki tane bomba aldık. Görünmezlik al- almıştık. Yok, almamıştık. Görünmezlik nereden çıktı ya? Sağda görünmezliği gördüm. Kafam karıştı. yedinci adımda yandık arkadaşlar. otuz elması ödeyip devam ediyorum. iki tane elmas aldık. üçe bastım. yedi yüz, yedi yüz elli altı altın aldık. Neyse, buraları zaten söylememe çok da gerek yok. üçe basacaktım burada. Cidden üçe basacaktım ya.
Sağlık olsun. beş tane klon top aldık. Yine bire bastım. beş tane elmas aldık. üçe bastım. bin beş yüz bir altın aldık. Yine üçe bastım. Yine bir kırmızı yedik. altmış elması verdik arkadaşlar. beş tane büyük kafa aldık. Şurada bire basıyorum. Seriden nadir paket alıyormuşuz. Yine bire bastım. on iki elmas aldık. üçe bastım. Kazı kazan aldık. ikiye bastım. Kostüm paketi aldık. Yine ikiye basalım bakalım. Kırmızı yiyormuşuz ikide. üçe bastım. Ters yön aldık. on bir tane. Evet. Haydi şurada güzel bir şey verdi. Yüzümüz gülsün. Ulan bir an var ya, mega paket zannettim. Nerede o şans? Uzun zamandır mega paket de çıkartamıyoruz maçın oyuncusundan. on tane zümrüt aldık. Zümrütleri kaybettikten sonra iyi geliyor bu zümrütlerde. Yine bire basacağım arkadaşlar. iki tane koleksiyoner paketi aldık. ikiye bastım. otuz iki tane elmas aldık. bire bastım. on dört tane klon kaleci aldık. dokuzlu kariyer biletini alsaydık iyi olacaktı bizim için. on dokuz tane ateşli şut aldık. Bayağıdır bire basıyorum. Bu arada on birli kariyer bileti aldık. Gayet güzel oldu bizim için. İnat ettim. Yine bire basıyorum. Allah'ım ne olur mega paket. Yok. Karakter paketi efsanevi aldık. Yine bire bastım. Görünmezlik. Bayağı bir bire basa basa gidiyoruz. Haydi bir, yine bire bastım. dokuz tane enerji aldık. Hadi <laughs> yine bir yetenek paketi aldık. Bu sefer bire basmayacağım arkadaşlar. Kırmızı birde olacak diye düşünüyorum. iki. Yok arkadaşlar, kırmızı ikideymiş. Keşke yine bire basmaya devam etseydik. Yalnız arkadaşlar iyi geldik. Yani cidden çok iyi geldik. otuz dördüncü adıma kadar sadece dört tane kırmızı yedik. Zaten dördüncüyü de reklam izleyerek geçeceğiz arkadaşlar. Hemen reklam izleyip geliyorum. Evet gençler, reklamımızı izledik. Tekrardan geldim. Haydi şurada yine bire basacağım ama vermeyeceksin Mega'yı ya. Haydi ver. Efsane bir paket verdi bu sefer de. Sağlık olsun. Hiç yoktan iyidir. yirmi bir tane büyük kafa aldık. ikiye bastım, yine yüz seksen elması verdik. iki tane yetenek paketi aldık bu sefer. dörde bastım. on altı tane kariyer. Çok güzel. Burada zaten gider ayak kırmızı vermezse şaşacağım arkadaşlar. Bak ne dedim? Ne dedim? Yani hep böyle bu maçın oyuncusu böyle yapıyor. Gider ayak bir kırmızıyı yerleştiriyor. Ondan sonra hadi eyvallah kardeşim diyor. elli elmas aldık. <laughs> Yani yüz seksen verip elli aldık. Ya artık ya yine bire basacağım ama bas gitsin ya. Oha, mega paket. Çok güzel. Hiç beklemiyordum. İnadımız sonuç verdi arkadaşlar. Sonunda bir mega paketi tutturabildik. Gayet güzel oldu. Gayet de karlı bir maçın oyuncusu oldu. Yani toplamda beş kırmızı yedik.
beş mi altı mı? altı da olabilir arkadaşlar. Şu an hesabını yapamadım. Ee, ama e, ortalama kaç elmas verdik? üç yüz öyle, üç yüz öyle. Ortalama beş yüz altı yüz elmas verdik arkadaşlar. Yanında zaten bir mega paket çıkarttık. Yani zararımızı fazlasıyla karşıladı. Üstüne elmas bile arttı. Üstüne yüz on beş elmas, üç tane yetenek paketi, efsanevi paket, kariyer bileti, karakter paketi, efsanevi kostümler, nadirler falan derken bu maçın oyuncusundan da gayet karlı çıktık arkadaşlar. Çok güzel bir maçın oyuncusu oldu. Mega paket geldiği de cidden çok güzel oldu. Evet. Mega paketimizi hemen açıyoruz. Yani maç üçte çıkartamadığımız mega paketi burada çıkarttık. İyi oldu, güzel oldu. Alamete bayağı bir kart aldık. beş yüz doksan kart oldu onun da. Efsanevi paketimizi açalım. Bu arada bu <laughs> video full paket açmayla geçti neredeyse. Evet arkadaşlar, şu an benim kuşlarım kavga ediyor. Sesi geldi mi bilmiyorum ama kafesteler kavgaya tutuştular <laughs> niyeyse durduk yerde. Neyse bakalım, yirmi tane elmas aldık. Sıradan paketimiz var. Bunu da hızlıca açalım. Evet, kostüm paketleri varmış daha. on üç elmas da buradan aldık. Daha kostüm paketimiz var. Hızlıca açıyorum. on iki elmas yetenek paketlerimiz var. Dövüşçü kaplana verdi hepsini. Evet, elebaşı köpeğe verdi ve son yetenek paketimize geldik. Ödülleri aldık. Daha koleksiyoner <laughs> paketleri varmış arkadaşlar. üç tane de koleksiyoner paketi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, sizlerle kariyer atacaktım arkadaşlar. Fakat yani videonun süresi yirmi dakikayı geçmiş. Ee, internetimde çok büyük sıkıntı var arkadaşlar. Yani yirmi dakikalık videoyu YouTube'a üç saatte falan yüklüyorum. Ee, indirme, upload hızım daha doğrusu çok düştü. O şekilde arkadaşlar, o yüzden videoyu uzatmak istemiyorum. Ee, kariyer maçında artık başka bir videomuzda yapalım. Allah'ım, daha paketler <laughs> bitmedi. Alamete kart aldık. Cüce şövalye falan filan. Evet gençler, e, paketlerimiz bitti. Bu arada on dört bin üç yüz elmasla girdik. on dört bin yüz dört elmasla çıktık arkadaşlar maçın oyuncusundan. Maç birden yani. Üstüne zaten bir sürü de ödül, mega paketler falan filan.
Bu şekilde evet gençler, videomuzu burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, ayrıca katıl butonundan bana destek de çıkabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.